Vallahi hurda parasını bölüşüyoruz arkadaşlar. Yeminle söylüyorum bak, hile değil bak.
Al. Bir sana, bir bana. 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 Bir sana, bir bana.
Tamam devam et, ben de kalsın oğlum.
Nerede kaldık İmmat ha?
Sen de kaldı.
Tamer abiye.
Bir sana, bir bana.
Konuşma lan, türkü söyleme. <laughs> Parası yok.
Bir sana, bir bana. Bir sana, bir bana. Bir sana, bir bana.
Abi benimkiler nerede?
Bir sana, bir bana.
Onlar da ustaya ver lan. Al.
Sağ yok.
<laughs> Al paranı.
Sağ mıydı bu?
<laughs>
Bir bana, bir sana. Bir bana, bir sana, bir bana.
Tam tek geldi. Allah bereket versin.
Sayla bir ne kadar?
Kesene bereket. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı.
Doğru.
Doğru mu? Allah bereket.